Milletvekiller de görsün de bir şey alsın.
Feyz alsın.
Feyz alsın. Acaba onlar da böyle bir gezme nasip olur mu?
Ya ayaklarını toprağa bassın.
Bu arkadaşların hepsi patates üreticisi çiftçiler.
Heh.
Küçük ya.
Ama tarlada patatesleri duruyor. Sorunlarının bir an önce çözüm bulması istiyorlar. Su,
Parka gidelim o milletin içinde de böyle konuşalım. O lambacıların gözüne bassın o lamba.
su parası, su parası artıyor.
Büyük tarla diye ya.
Girdi fiyatları artıyor. Ama patatesin fiyatı düşüyor.
He, petrola, petrola geçecek.
Bir ters orantı var. Onun için de bayramı bayram gibi yaşayamıyorlar.
Vekilim yapılacak bir şey değil ama bir kere mağdur yani yapmaya bir şey yok.
Çünkü bayrama girerken ceplerinde bayram harçlığı çocuklara verecek para yok. Bir ton patates satıyorlar.
İnan harçlık da yok. Harçlık, harçlıksız da kaldık.
Bir ton patatese bir çeyrek altın alamıyorlar. Onun için düğüne de gidemiyorlar. Bir de sizin borçlarınız var.
Boş var he.
Daha önce daha önce düğüne gittiniz, çeyrek altın taktılarsa şimdi geri götüreceksin.
Aynen öyle.
E bir ton satsan olmuyor.
on üç senedir, on üç senedir gelinin borcunu ödeyemedim daha öyle borçluyum da altın ya. on üç sene oldu.
Gelen takıları geri vereceğim.
He.
Bu sefer de ektiğinden kazanamıyorum.
Geri ödeyeceğim.
Kazanamayınca onu da
on lirası
Onu mecbur vereceksin, onu
veriyor.
yedi yüz elli lira ödeyeceğim.
mecbur vereceksin. Bulacağım, bu şuradan onu mecbur vereceksin.
O zamanlar iki yüz liraydı.
Adam evi
Şimdi yedi yüz lira nasıl verecek?
Adam evine gelip oturuyor. O zaman yetmiş liraya şimdi yedi yüz liraya alıp ödeyeceğim.
Ya da telefon yapıyor.
Boş namus.
Allah yardımcınız olsun hemşerim. Ne zaman derseniz yanınızdayım.
Ha.
Bunu da meclis kapanmasaydı kürsüden de bunu söyleyip sizin sorunuzu orada yansıtırdım. Geçtiğimiz haftalarda bir basın toplantısında konuyu ilettim. Yetkililere söyledim. Bir kere daha gündeme taşıyacağım.
Sayın Cumhurbaşkanımız kandırla kandırla kandırmayı öğrenmiş yani.
Yani elimizden
Patates para etmeyecek, çökecek. Ondan sonra AK Parti'nin milletvekili gelecek bizden o isteyecek.